Gündelik hayatınızda çok basit bir karar verdiğinizde bunun sadece sizi etkilediğini düşünebilirsiniz. Ancak işin aslı o kadar basit değil. İşte paralel evren fikri de tam da bu noktadan besleniyor. İyi de nerede bu paralel evrenler? Hadi bir yerde de nasıl ortaya çıkıyorlar? Onu da yanıtladık diyelim. Peki bu evrenlere nasıl ulaşırız? İşte bu soruların hepsini bu videoda somutlaştırıyoruz. Yaptığınız küçük bir tercih yalnızca sizin değil, çevrenizdeki her şeyin akışını değiştirebilir. Gündelik hayatımızda da öyle değil mi? Özellikle kuantum dünyasında tüm olasılıkların aynı anda var olabildiği ve tek bir noktada üst üste bindiği deneysel olarak da gösterilmişken, paralel evrenler fikrinin fizikçilerin radarından kaçması neredeyse imkansızdı. Bilim kurullarınca kabul görmüş paralel evren konulu doktora tezlerine göre iddia o ki basit bir seçim bile başka bir evrende bambaşka bir versiyonunuzun ortaya çıkmasına neden olabilirmiş. İş burada da bitmiyor. Aslında bu tezlere göre paralel bir evrende bir ikiziniz olabileceğini ve bu evrendeki kararlarınızın diğer evrendeki sizi etkiliyor olma ihtimalinin kuantum teorisine göre mümkün olduğunu söylüyorlar. Ufacık evlere, dar sokaklara sıkışmış bizler için başka bir şehri, farklı bir ülkeyi, hatta öteki bir gezegeni bile sezgisel olarak kavramak çoğu zaman mümkün değilken paralel evreni somutlaştırmak da ne demek dediğinizi duyar gibiyim açıkçası. İşte tam da bu yüzden bu videoyu hazırladık. Paralel evren fikri sanıldığının aksine yeni değil. Hatta hiç şaşırtıcı olmayan bir şekilde bu düşünce ilk kez Antik Yunan'da ortaya çıkıyor. Milattan önce 5. yüzyılda yaşayan Demokritos ve Epikürüs evrende sayısız atomun rastgele hareket ettiğini ve bunun sonsuz sayıda dünya yaratabileceğini öne sürüyor. Gerçekten günümüz teorilerine baktığımızda akıl almaz bir kavrayışla karşı karşıyayız. Günümüze geldiğimizde paralel evren fikrinin gerçek bir bilimsel zemine oturabilmesi için önce kuantum teorisinin gelişmesi, ardından da süperpozisyon kavramının teorik olarak ortaya konup deneysel olarak ispatlanması gerekiyordu. Çünkü süperpozisyon ilkesi kuantum mekaniğinin en temel yapı taşlarından biridir ve paralel evren düşüncesinin doğrudan çıkış noktasıdır. Paralel evreni anlamak istiyorsak önce süperpozisyon kavramını anlamalıyız. Bu ilke ilk kez 1926 yılında Erwin Schrödinger tarafından formüle edilen dalga denklemiyle bilim dünyasına kazandırıldı. Schrödinger'in denklemi bir parçacığın konum, hız veya enerji gibi fiziksel büyüklüklerinin belirli tek bir değere sahip olmak yerine aynı anda birden fazla olasılıkla var olabileceğini gösterdi. Bu gerçekten 1920'li yıllar için devrim niteliğinde bir görüş. Yani bir elektron tek bir yerde değil, birçok yerde birden bulunabilirdi. İşte bu tespit aynı anda birçok olasılıkta var olma durumu, kuantum dünyasının gündelik sezgilerimizle çelişen ama deneylerde defalarca doğrulanan doğasını ortaya koydu. Ve bu da paralel evren fikrinin bilimsel karşılığını kuran ilk temel oldu. Anlaması zor ama bir elektron süperpozisyon halinde ise olabileceği tüm konumları, durumları ve hareketleri aynı anda barındırabilir. Bu farklı dalga fonksiyonlarının üst üste binmesiyle oluşan bir olasılık demeti gibidir. Kulağa tuhaf gelse de bu doğanın gerçek bir özelliği.
Yalnızca teorik bir fikir değil, aynı zamanda defalarca deneysel olarak ispatlanmış bir olgu. Hatta bugün kullandığımız lazer teknolojisinden manyetik rezonansa, kuantum bilgisayarlardan GPS sistemlerine kadar pek çok modern teknolojinin temelinde süperpozisyon ilkesi ve durumu yer alıyor. Tamam, kullandığımız teknolojilerde süperpozisyon durumu var ama bu işin bir de insan zihnini zorlayan yönü var ki ona seçim anı diyoruz. Gözlem yapıldığında, yani elektronla ilgili ölçüm gerçekleştiğinde sistem bir karar verir, sadece bir olasılık gerçekleşir ve biz yalnızca o gerçekleşen olasılığı görürüz. Peki ya süperpozisyonda olduğunu söylediğimiz diğer olasılıklar? Geri kalan belki de sonsuz sayıda olasılık nereye gidiyor? Yok mu oluyor, siliniyor mu? İşte bu noktada işler daha da ilginçleşiyor. Yakın zamanda yapılan bazı kuramsal ve deneysel çalışmalar bu gerçekleşmeyen olasılıkların dalga fonksiyonları halinde varlıklarını sürdürmeye devam ettiğini gösteriyor. Yani biz onları görmesek de onlar bir yerlerde hala var olabilir. Peki neredeler? 1957 yılına geldiğimizde fizikçi Hugh Everett, Manyverse Interpretation yani çoklu evrenler yorumu ile gerçekleşmeyen olasılıklar gizemine devrim niteliğinde bir açıklama getirmişti. Everett bu fikri Princeton Üniversitesi'ndeki doktora tezinde kuantum fiziğinin en büyük bilinmezlerinden biri olan ölçüm problemini çözmek için ortaya atmıştı. Yani Hugh Everett'in paralel evrenleri açıklamak gibi bir iddiası ilk anlarda yoktu. Everett'e göre kuantum dünyasında bir ölçüm yapıldığında, örneğin bir elektronun konumu ya da bir parçacığın spini belirlendiğinde evren süperpozisyonun içerdiği tüm olasılıkları barındıracak şekilde çatallanıyordu. Yani sonsuz olasılıklar olduğunu düşünün. Orada bir ölçüm yapıldığında sadece bir olasılık o evrende kalıyor. Ondan sonra diğer tüm olasılıklar kadar mevcut evren çatallanmaya başlıyor. Ve siz sadece bu sonuçlardan birini deneyimleyebiliyorsunuz. Yani sizin evreninizde kalanı. Ancak bu diğer ihtimallerin yok olduğu anlamına gelmiyor. Yalnızca başka evrende var olmaya devam ettikleri anlamına geliyor ki son zamanlarda yapılan çalışmalarda gerçekleşmeyen olasılıklara ait dalga fonksiyonlarının varlığı da ispat edilmiş durumda. Yani bu açıdan Hugh Everett'in sadece teori dediği bir yaklaşımın artık yavaş yavaş kısmen de olsa ispatlanmaya başladığını görüyoruz. Yani o ünlü Schrödinger'in kedisinin bulunduğu kutuyu açtığınızda bir evrende kedi ölüyken bir diğerinde canlı olmaya devam ediyordu. Ve siz sadece bu sonuçlardan birini deneyimleyebiliyordunuz. Ancak bu diğer ihtimallerin yok olduğu anlamına gelmiyordu. Yalnızca başka bir evrende var olmaya devam ettikleri anlamına geliyordu. Şimdi olduğu gibi o yıllarda da Everett'in yorumu radikaldi. Bu yoruma göre her ölçüm, her karar, her kuantum etkileşim aslında evrenin yeni bir versiyonunu doğuruyordu. Bu durumun bir sonucu olarak sonsuz sayıda ihtimale sahip bir evrende sonsuz sayıda dallanmış gerçeklikler oluşuyordu. Peki bu nasıl oluyordu? Yani evren nasıl dallanır? Öncelikle gerçekleşen olasılığın dünyamızda yoluna devam ettiğini ve Diğer olasılıkların da dalga fonksiyonunun devam ettiğini biliyoruz. Hugh Everett bir elektronun spinini ölçtüğünüzde evren yukarı ve aşağı spinli iki kopyaya bölünür diyor. Bir yol ayrımında durduğumuzu hayal edelim. Önümüzde biri sağa, diğeri sola giden iki yol olsun. Klasik fiziğe göre biz yalnızca birini seçeriz ve diğer yol bu durumda geçmişte kalır. Yani asla gerçekleşmemiş olur. Ancak kuantum mekaniğinin çoklu evrenler yorumuna göre bir karar anında işler çok daha ilginç bir hal alıyor. O seçim anında evren adeta ikiye ayrılır ve bir versiyonumuz sağa dönerken başka bir evrendeki diğer versiyonumuz sola sapar. Her iki olasılık da gerçek olur ama her biri farklı bir evrende yaşanır. Aslında bu karar yeni bir evreni ortaya çıkarır. En azından teori bu yönde. Az önce de bahsettiğimiz gibi bu akıl almaz yorum kuantum dünyasının temel özelliklerinden biri olan süperpozisyon ilkesinin evren çapında bir yansıması gibidir. Normalde bir parçacık aynı anda birden fazla durumda bulunabilir. Siz ona baktığınızda yalnızca birini görürsünüz. Ancak çoklu evrenler yorumuna göre hiçbir ihtimal ortadan kalkmaz. Bu kısım deneysel olarak ve teorik olarak da cebimizde. Hepsi kendi evreninde gerçekleşmeye devam eder. İşte bu kısım ise henüz deneysel bir kanıt içermiyor. Günün sonunda bu teorilere göre hayatımız boyunca verdiğimiz her karar tıpkı bu yol ayrımı örneğindeki gibi belki de sonsuz sayıda evrenin oluşmasına neden olmuş olabilir. Bu noktada akla gelen ilk soru, sonsuz sayıdaki bu evrenler nerede duruyor? Yanıt ilk aşamada bizim için bir şey ifade etmese de bu sonsuz sayıdaki evrenler matematiksel Hilbert uzayında ve üst üste oldukları düşünülüyor. Ayrıca fiziksel olarak üst üste olsalar da birbirlerine erişme imkanları yok. En azından teori bu yönde. Yani gerçekten birbirlerine paraleller ve üst üsteler, tam olarak süperpozisyondaki olasılıklar gibi. Zaten bir süperpozisyon da normal koşullarda bir Hilbert uzayının bir parçası olarak tanımlanıyor. Elbette ki bu tanım bizim gibi sadece bilim merak eden insanlar için bir şey ifade etmiyor. Hilbert uzayı matematikte tanımlanan sonsuz boyutlu bir uzaydır ve kuantum fiziğindeki evrenin tüm olasılıklarını barındıran yapı olarak tanımlanır. Yani bizim kuantum teorisiyle bildiğimiz her şey bu uzayda tanımlanır ve gerçekleşir. Bir elektronu gözlemlemeden önce onun tüm olasılıklarıyla birlikte yaşadığı yer Hilbert uzayıdır. İşin özü süperpozisyonda dediğiniz her şey aslında bu matematiksel sonsuz boyutlu uzayda gerçekleşiyor. Yapılan bir gözlem olasılıklardan bir tanesini Hilbert uzayından çekip alır ve bizim dünyamıza getirir. Bunu çok basitleştirdiğimizi, konunun anlaşılması için bu şekilde yaptığımızı da belirtmekte fayda görüyorum. Özellikle matematikçilerin hışmına uğramak istemeyiz. Özetle Hilbert uzayı bizim evrenimizin matematiksel bir gölgesidir. Kuantum teorisi zaten Hilbert uzayında tanımlanır diyelim. Peki bu Hilbert uzayındaki paralel evrenler ile iletişim kurulması mümkün mü? Yanıt teorik olarak hayır. Çünkü evrenler kuantum dolanıklıkla birbirine bağlı değil.
En azından Hugh Everett böyle olduğunu söylüyor. Bu hayır cevabının bir teorik yanıtı daha var. Süperpozisyon halindeki tüm olasılıkların dalga fonksiyonları birbirinden ayrıldıkları için de teorik olarak bu ilişki, bu iletişim sağlanamıyor deniyor. Aslına bakarsanız şöyle düşünelim. Bize 1000 ışık yılı uzaklıkta bir gezegenle bile iletişim kuramazken Hilbert uzayının derinliklerinde farklı boyuttaki evrenlerin de birbiriyle iletişim kurması belki de mümkün değildir. Bir diğer merak edilen konu, sola gitmeye karar verdiniz ve diğer evrendeki ikiziniz sağa gitti. Sağa giden ikizinizin geçmişiyle sizin geçmişiniz aynı mı? Yani sonuçta bir karar verme anınız var ve o ana kadar aslında bir dallanma yoksa yanıt teorik olarak evet, geçmişiniz aynı, ancak o karar anından sonra geleceğiniz farklı olabileceği gibi farklı olmayabilir. Bir başka merak edilen soru da şu: bu evrenler gerçekten fiziksel mi yoksa sadece birer olasılık denizi mi, dalga fonksiyonu mu? Eğer fiziksel dersek her ihtimalin yaşandığı devasa bir evren çokluğu hayal etmemiz gerekir. Bilim insanları henüz bu evrenleri doğrudan gözlemleyemedi ancak kuantum bilgisayar deneyleri ve parçacık fiziği araştırmaları bu fikri matematiksel olarak destekleyen kimi sonuçlar üretmeye başladı. Bu arada her sonuç bunu desteklemiyor. Kuantum bilgisayarların hız gücünün başka evrenlerden geldiği söylentisi de buradan çıkıyor ama bu konuda onaylanmış bir teori en azından biz bulamadık. Fakat temel fikir şu şekilde: kuantum bilgisayarların olağanüstü hız gücü her hesaplama anında birden fazla olasılığın gerçekleştiği evrenlerde paralel olarak yürütülmesinden kaynaklanıyormuş. Ancak çoklu dünyalar yorumuna göre bu evrenler arasında bir iletişim teorik olarak mümkün olmadığından bu fikri de heyecan verici bulsak da henüz çokça geliştirmeye ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Başka gelen bir diğer soru ise diğer evrendeki ben gerçekten ben miyim? Diğer evrendeki ben gerçekten ben miyim sorusunun yanıtı hem evet hem hayır. Paralel evrendeki sen genetik olarak, anı olarak, hatta kişilik olarak sana çok yakın bir versiyon olabilir. Özellikle küçük bir kararda, örneğin sabah çay mı içsem, kahve mi içsem dedikten sonra oluştuysa o kararı verdiğiniz andan sonraki çatallanma sonrası oluşan yeni kimlik size en çok benzeyen haliniz olacaktır. Ama zamanla o küçük farklar büyür, başka insanlarla tanışırsın, başka işler yaparsın. 5 yıl sonra o sen artık sen olmayan bir sana dönüşür. Bir başka önemli soru ise paralel evrenler zaten var mıydı yoksa benim kararlarımla mı oluştu? Teoriye göre bu sorunun yanıtı karar anı yoksa yeni bir evrende yok. İşin özü her kararda mevcut evren bölünerek yeni bir evren oluşuyor. Ancak bu noktada çöken her pozisyon, ki ısı değişimiyle de süperpozisyonlar çöküyor. Çöken her süperpozisyon, yani gerçekleşen her olasılık yeni bir evrene sebebiyet veriyor. Peki bu teoriye göre ana evren diye bir evren var mı derseniz, merkezi evren fikri gözlemciye bağlı olarak değişecek. Ancak merkez evren veya tali evren diye bir yaklaşım bulunmuyor.
Gözlemci için kendi evreni kaçınılmaz olarak merkez evren olarak anılıyor. Zaten genel görelilik veya özel görelilikte de bu durum böyle. Zaten biz gözlemlenebilir evreni de hesaplarken kendi dünyamızı merkez kabul ediyoruz. Ve genelde en çok sorulan bir diğer soru da şu oluyor. Bu evrenlerin varlığını eğer varlarsa ne zaman veya nasıl ispat edebiliriz? Eğer büyük ölçekli bir kuantum sistemi süperpozisyon durumuna getirip dalga fonksiyonunun çökmesini engelleyerek dallanma anlarını gözlemleyebilirsek belki de ilk kez paralel evrenlere giden kapının anahtarını bulmuş olabiliriz. Ancak makroskobik sistemlerde süperpozisyonun çökme süreci çok hızlı gerçekleştiği için henüz o dallanmayı gözlemleyebilecek teknoloji seviyesine varmış değiliz. Peki bu konuda araştırma yapan, kanıtlar arayan bir çalışma var mı dersiniz? 2018'de Oxford Üniversitesi'nden araştırmacılar kuantum kararlılık ölçümleriyle paralel evrenlerin izlerini aramışlar. Onlara göre aynen kütle çekim dalgaları gibi kuantum ölçekte kararlılık ölçümleri şu an olduğundan çok daha hassas bir şekilde yapılabilirse paralel evrenlerden gelen kuantum dalgaların ölçülebileceğini söylüyorlar. Ancak araştırmalarını tamamlamışlar ve bizi ikna eden bir yanıt bulunamamış. Yani o izlere henüz rastlanmamış gözüküyor. Bilimseverler, bugün paralel evren kavramını somutlaştırmaya ve bu konuda çok kere gelen sorulara yanıt vermeye çalıştık. Bu noktada şunu da belirtelim. Bu yorum Hugh Everett'in çoklu dünyalar yorumuydu. Çünkü enflasyon teorisiyle ilgili de paralel evrenler yorumu var. Biz sadece bu noktada Hugh Everett'in çoklu dünyalar yorumuna yer vermiş olduk. Kanalımızı takip eder, videolarımızı beğenir, yorum yaparsanız daha çok kişiye ulaşabiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.